Herkese selam millet, kanalımıza hoş geldiniz. Umarım güzel mi geçiyorsunuzdur. Bu videomuzda sova şok ok taktiklerini sizlere gösterdim. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Evet dostlar, eğer rakip takım A site girdiyse ve siz de B site'daysanız bu ok çok işinize yarayacak. Bunun için şuradaki fenerimizin azıcık sağına crosshair'ımızı koyup sekme 1, yük 2'de okumuzu atıyoruz. Okumuz buradan sekip box'ımızın köşesine gelecektir. Bir tane daha ok göstereceğim. Bununla beraber combo ok atacaksınız ve iki ok da aynı anda buraya düşecek. Rakip takım zaten A site girdiği zaman buraya bir kişi illa her round pusacaktır ve temiz bir kill alacaksınız siz de. Hemen diğer okumuzu gösterelim. Sekme çubuklarımızı şuraya yaslayarak yük 1.5'ta okumuzu atıyoruz. Ve okumuz buradan gelip buraya düşüyor. Şimdi bunu combo olarak atalım. Ayarladım. Attım. Attım. Gördüğünüz gibi iki ok da aynı anda düştü ve orada duran kişi %100 ölecektir. Evet dostlar, şimdi size combo ok göstereceğim. Bunu B backside atacağız. Hemen isterseniz geçelim. Şuradaki box'ımızın köşesine kendimizi yaslıyoruz. Yastıktan sonra şok okumuzun ucunu duvara yaslıyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve sekme 0, yük 2.5 okumuzu atıyoruz. Okumuz buradan backside'a düşüyor. Temiz. Şimdi hemen diğerini göstereyim. Bunu combo olarak atacağız. Diğeri de sekme çubuklarının en üst köşesini şuraya yaslıyoruz. Ondan sonra direkt atıyoruz ve okumuz buradan backside'a düşüyor. Şimdi bunu combo olarak atalım. Geldim. Şok okumu yasladım. Okumu attım. Gördüğünüz gibi okum düştü. Backside'de olan birisi direkt ölecektir arkadaşlar ve her roundda, yani çoğu round genellikle backside'de birisi oluyor. Evet dostlar, şimdi combo şok okundayız. Bunu A side atacağız. Plant dediğimiz spike'ın üzerine. Bunun için buraya kaçıyoruz. Şu duvara cross'umuzu eşliyoruz. Eşledikten sonra mouse sol click tam böyle ayarlıyoruz. Sekme 0, yük 2 okumuzu atıyoruz ve okumuz spike'ımızın üzerine düşecek. Şimdi diğerini göstereyim. Diğeri ise drone'umuzun sol kanadının içi bu renge boyanacak şekilde aim alıyoruz. Ondan sonra sekme 0, yük 1.5 okumuz spike'ımızın üzerine düşmüştür. Şimdi bunu combo olarak atalım.
Geldim. Koydum.
Gördüğünüz gibi oklarımız düşmüştür. Evet dostlar, yine combo oktayız. Bunu ve backside atacağız ama bu seferkini long'dan atacağız. Daha deminkini short'tan atmıştık. Hemen gelelim. Elimize şok okumuzu alıyoruz. Aldıktan sonra drone'umuzun C'sinin köşesini şuradaki duvara yaslıyoruz. Hemen gördüğünüz gibi şu an. Tam bunu yapıyoruz ve sekme 0 yük 2 okumuzu atıyoruz. Okumuz buradan gelip backside'a düşecektir. Şimdi diğerini göstereyim. Ondan sonra combo olarak göstereceğim. Şuradaki yaprağımızın ucunu drone'umuza yaslıyoruz. Tam böyle sekme 0 yük 1.5 okumu atıyorum. Ve okum direkt backside'a düşüyor. Şimdi bunu combo olarak atalım. Şimdi bunu combo olarak atalım. Hemen geldim. Yük 2'yi geçmek zorunda. Yani 2'yi geçmezse okumuz gitmeyecektir. Bunu da söylemiş olayım. Geldim, yasladım. Attım. Hemen geldim. Attım. Biraz geç attım. Evet, şimdi combo olarak atma zamanı geldi. Geldim. Yasladım. Yük 2. Yük 1.5. Ve şok okum düştü. Buradaki kişi net ölecektir bakın. Net. Özellikle eco roundlarda bu sizi 2-0 öne geçirecektir arkadaşlar. Bunu söylemiş olayım. Evet dostlar, şimdi A short atacağımız bir şok oktayız. Bunun için şu köşeye kendimizi yaslıyoruz. Yasladıktan sonra elimize Q alıp can barımızın köşesini şuraya yaslıyoruz. Ondan sonra sekme 0 yük 1.5'da ateşliyoruz. Şok okumuz buradan gelip short düşecektir. Özellikle eco roundlarda dediğim gibi çok işe yarıyor bu oklar. Ve daha deminki attığımız oku başka bir oku combo olarak açacağız. Bunun için hemen şuraya aim alıp böyle bir ok atıyoruz. Ve giriş yaparken, sadece giriş yapmaya çalışırken rakip takım bayağı bir damage yiyecekler. Şimdi combo halini göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi iki ok aynı anda kesişiyor ve yakalanan kişiyi direkt öldürecektir. Evet dostlar, bugünlük bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videomuzu like atıp kanalımıza abone olursanız ve görüşlerinizi de yorum kısmına atarsanız çok mutlu olurum. Bay bay.
Hanging from the yard arm.